Ay şansına tüküreyim.
Mecbur kaldık müdür bey. Çok kalabalıklardı. Mecburen kapatmak zorunda kaldık bloğu.
Bizden kimse var mı adamın yanında revirde?
Yok bildiğim kadarıyla müdürüm.
Ya girdiyse mahkumlar içeri?
Parçalamışlardır adamı müdürüm.
Allah kahretsin. Telefon bağlama demedim mi sana Hande?
Müdürüm, kırmızı hattan arıyorlar.
Çık. Hadi sen de çık. Durma çabuk. Buyurun.
Sende bana ait bir şey var müdür.
Kiminle konuşuyorum ben? Bu hattan aradığınıza göre... Anlıyorum efendim. Çok haklısınız. Biz en doğru şekilde müdahale ediyorduk zaten. Elbette. Kendisi bizim için de çok önemli bir mahkum. Rahatı ve güvenliği için elimizden ge... Tabii, tabii. Saygılar, saygılar. Hande!
Buyurun müdür bey.
Komutanı ara. Operasyon istiyor müdür bey de.
Hı hı.
Komiseri kurtarmamız lazım. Hadi çabuk.
Peki efendim.
Ne oluyor lan içeride?
İsyan mı çıktı? Nedir abi bu?
Arda git sor kapıdaki askerleri çabuk.
Ne oluyor abi? Lan tam da Mesut abi çıkacakken şansımız... Tövbe ya.
Abi ne yapacağız?
Ne yapacağız Volkan? Silah çekip içeri mi dalacağız abicim bilmiyorum ki.
Of. Ah, şimdi Hüsnü abi arıyor. Tut şunu. Ne diyeceğiz? Alo.
Ne oldu, çıktı mı bizimki?
Abi sonra arasam ben seni.
Ne oldu lan?
Abi birazdan arayayım seni, tamam.
Ne oluyor oğlum orada? Hava taarruzu mu var?
A- abi.
Ali ne oluyor oğlum orada? Söylesene.
Abi arayacağım ben seni, arayacağım hadi.
Ali. Alo Ali.
Ne oluyor ya? Bu kim şimdi ya? Ya bu ne şimdi abi ya?
Ya ben ne bileyim abi.
Nasıl iş abi bu? Ambulanslar, acayip acayip arabalar vızır vızır işliyor. Mesut abi içeride. Biz elimiz kolumuz bağlı seyrediyoruz ya resmen, çıldıracağım ya.
Yok mu bir haber Aylin?
Herkesi aradım Rıza baba. Yok. Ya savcıyı falan arasa Rıza baba da alsalar bizi içeri.
Görüşme yerine kadar girsek yeter aslında.
Aklımıza gelen gelmeyen ne varsa çoktan yapmıştır hesabını babam. Onun da eli kolu bak ki.
Uf, bu nasıl iş ya böyle?